Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Milli görüşün filizlendiği ilk şehir olan Şanlıurfa, Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan Ankara'ya Genel Başkanımızı Doktor Fatih Erbakan'ı tekrar Genel Başkan seçmek için yollara revan olacağız. Öncelikle hepinize buraya teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Şanlıurfa Teşkilatı dün olduğu gibi bugün de dimdik ayakta bütün seçmenleriyle, hanım kollarıyla, gençlik kollarıyla, il teşkilatlarıyla, ilçe teşkilatlarıyla ayakta ve bu kutlu davada yol yürümeye, bu da kutlu davaya hizmet etmeye, milli görüşün filizlendiği şanlı şehrimiz Şanlıurfa'da tekrar yeniden ayağa kalkmak için mücadelelerimizi sürdürüyoruz. Bununla ilgili Şanlıurfa Teşkilatı'na genel merkezimiz tarafından verilmiş olan kotayı üstüne çıkarak 30 tane otobüs, 7 tane minibüs ve 19 tane özel araçla Ankara'ya hareket ediyoruz. Ve bu gerçekten çok önemsenen bir durum. Gönül isterdi ki çok daha bunun fazlası yapabilir Şanlıurfa. Ama gelinen noktada mevsimin iş mevsimi olması, kış olması nedenden dolayı biraz olsun insanlarımızın gelmemesine neden oldu. Bununla ilgili buraya kadar gelen ve bundan sonraki süreçte de bizimle yol yürüyecek olan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın. Önce Doktor Fatih Erbakan'ı yarın inşallah genel başkanı seçip bir sonraki seçimde de Doktor Fatih Erbakan'ı inşallah külliyeye Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturtturmak için ilk adımımızı atıyoruz ve gazanız mübarek olsun. Toplantımız hayırlara vesile olsun. Hepinizi var olun, sağ olun, var olun.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Urfa kaledir, her zaman kale, İnşallah kale kalacak.